Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hazreti Allah, Afum isminle affeyle. Gafur isminle mağfiret eyle. Settar isminle ayıplarımızı setreyle. Fettah isminle kalp ve ruhlarımızı iman ve Kur'an'a aç. Keşşaf isminle bütün laletimize esma ve sıfatın hakikatlarını keşfeyle. Mutahhir isminle günah, sefahat, delalet ve gaflet kirlerimizi temizle. Müzeyyin isminle bizleri iman, mağfiret ve muhabbet Allah ile süslendir. Rahim isminle, rahmetiyle, Müheymin isminle imanımızı muhafaza eyle. Kahir isminle tüm kahır ve belalarımızı affeyle. Vehhab isminle dünya ve ahirette hayırlar ver. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Hafız isminle maddi manevi her fenalıktan koru. Kerim isminle ikram eyle Allah'ım. İkram eyle Allah'ım. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.